Sihirbaz Keloğlan. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develerin tellal olduğu zamanda bir Keloğlan yaşarmış. Keloğlan hiçbir iş yapmaz, bir ağacın altında oturur, geleni geçeni seyredermiş. Annesi onun bu haline üzülür. A benim keleş oğlum, senin halin ne olacak böyle? Çalışmazsan, böyle tembel tembel yatarsan ne yiyip ne içeriz? Sonra evlenme çağında geldi. Kiminle evleneceksin? Keloğlan da padişahın kızıyla evleneceğini söylemiş ve annesine padişahın kızını istemesi için ısrar etmiş. Annesi de, sen aklını mı kaçırdın? Padişah senin bu isteğini duyarsa başını keser maazallah. Hatta yalnız senin başını vurdurtmakla kalmaz, beni de öldürtür. Keloğlan, anneciğim, padişahımız çok iyi kalplidir. Sen git benim kızı ile evlenmek istediğimi söyle der. Annesi de, padişah başımızı vurdurtmasa bile kızını senin gibi beş parasız birine dünyada vermez. Sen sadece benim söylediğimi yap. Git padişahtan kızını iste. Ötesine karışma demiş Keloğlan. Böylece Keloğlan günlerce söylemiş. Nihayet annesi en iyi elbiselerini giyip saraya yol almış. Çok geçmeden saraya varmış. O günde padişahın tahtında oturup halkın isteklerini, şikayetlerini dinlediği bir gün olduğu için Keloğlan'ın annesi padişahın karşısına rahatlıkla çıkmış. Çok iyi bir insan olan padişah, kadının bu acayip isteğini duyunca gülmüş. Oğluna söyle, kendisi gelip isteğini bana söylesin. Korkma, burada kendisine bir kötülük yapılmaz, demiş. Böylece çok geçmeden Keloğlan sevinçle padişahın huzuruna gelmiş ve isteğini söylemiş. Padişah da Keloğlan'dan kurtulmak için şu istekte bulunmuş. Madem kızımla evlenmek istiyorsun, önce ülkemdeki bütün güzel sesli kuşları toplayıp hepsini benim bahçeme getirmen lazım. Bunu yaptığın takdirde kızımı sana vereceğim. Padişahın bu sözlerini duyan Keloğlan ümitsizliğe düşmüş. Çünkü ülkedeki bütün kuşları toplamak imkansızmış. Keloğlan düşüne düşüne gezinirken karşısına bir ihtiyar çıkıvermiş. Oğlum, derdin nedir? Neden böyle düşünüp gezersin? Demiş.
Keloğlan her şeyi anlatıp sözlerini bitirirken de bu prensesle evlenebilmek için dünyada her şeyi yapabileceğini söylemiş. İhtiyarcık da ümidini kaybetme. Azmin elinden bir şey kurtulmaz. Bu işte bu kadar kararlı olduğuna göre sonunda isteğin gerçekleşir. Sana sihirli bir cümle öğreteceğim. Bu cümlede saçma, kaçma, uçmadır. Bu ormanın sonundaki bütün büyük selvi ağacına gideceksin. Ormandaki bütün güzel sesli kuşlar her akşam bu büyük ağaca gelip tünerler. Sen bu ağacın altına saklan. Bütün kuşlar gelinceye kadar hiç sesini çıkarma. Kuşların hepsi gelip ağaca tüneyince saçma, kaçma, uçma dersin. Kuşların hiçbiri olduğu yerden kıpırdayamaz. Böylece kuşları tutup saraya götürürsün. Keloğlan ihtiyara teşekkür ederek sevinçle yoluna devam etmiş. Ormanda ihtiyarın bahsettiği büyük selvi ağacını bulmuş ve oraya saklanmış. Akşama doğru bütün kuşlar ağaçta toplanmışlar. Kuşların güzel ötüşleri ormanı doldurmuş. Keloğlan tüm kuşların ortaya toplandığını anlayınca "Saçma, kaçma, uçma" diye bağırmış. Bütün kuşlar sanki donmuşçasına kıpırdamadan kalmışlar. Keloğlan oradaki tüm kuşları getirdiği büyük kafeslere koymuş. Geldiği yoldan dönerek padişahın sarayına varmış. Saray bahçesine gelince kafeslerin kapağını açmış. "Saçın, kaçın, uçun" demiş. Kafesteki bütün kuşlar sanki uykudan uyanırmışçasına canlanmışlar ve saray bahçesindeki ağaçların dallarına konarak tatlı müzik nameleriyle ötmeye başlamışlar. Padişah bahçesinin şenlendiğinden çok memnun olmuş. Bunun üzerine Keloğlan, "Padişahım, isteğinizi yerine getirdim. Şimdi siz de sözünüzde durup prensesi bana veriniz" demiş. Padişah kızını Keloğlan'a vermek istemediği için, "Sen bu kadar kuşu sihir yapıp getirdiğine göre bu kel başını da sihirbazlıkla saç çıkartırsın. Saçların çıkınca da sana kızımı veririm" demiş. Padişahın bu sözleri üzerine tekrar ümitsizliğe düşen Keloğlan üzülerek oradan ayrılmış.
Padişah da kızını vezirin oğlu ile evlendirmek için düğün hazırlıklarına başlanması için emir vermiş. Sarayda düğün hazırlığı yapıldığını duyan Keloğlan hemen saraya koşup salondaki sütunlardan birinin arkasına saklanmış. Gelin ve davetliler salona gelince Keloğlan kuşlara söylediği sihirli kelimeyi burada da tekrarlamış. Salonda bulunan herkes o anda heykel gibi donup kalmışlar. Bunun üzerine padişah ülkesindeki bütün sihirbazları, bilginleri toplayıp salondakileri bu büyüden kurtulmalarını istemiş. Fakat gelenlerin hepsi, "Padişahım, bu senin sözünde durmadığın için olmuş. Sözünde durup kızını Keloğlan'a verseydin bu durum olmazdı. Tek çare kızını Keloğlan'la evlendirmendir" demişler. Çaresiz kalan padişah Keloğlan'ı bulmaları için adamlarını göndermiş. Eve gelen adamlar Keloğlan'ın annesini bulmuşlar. Önceden Keloğlan'la konuşup sözleşmiş olan annesi, "Ah, ben bu habere sevindim ama oğlumun nerede olduğunu bilmiyorum. Onu aramak için ne param var ne de pulum var" demiş. Padişahın adamları Keloğlan'ın annesine bir kese altın vermişler ve oğlunu en kısa zamanda bul, saraya gönder demişler. Padişahın kızı ile evlenmesine razı oldu demişler. Bu haberi duyan Keloğlan uzun bir yolculuktan dönmüş gibi birkaç gün sonra saraya varmış. Keloğlan'ı gören padişah, "Bu kadar zamandır nerelerdeydin? Hep seni arattım" diye sevinçle Keloğlan'ı karşılamış. "Padişahım, ben kızınızla evlenmeyi hak ettim. Fakat siz sözünüzde durmadınız. Ben de üzüntümden uzaklara gittim. Şimdi kızınızı bana vereceğinizi öğrendim. Döndüm, geldim" demiş. Keloğlan salondakilerin de hala heykel gibi durduklarını görünce sihirli kelimeyi söyleyip onları bu durumdan kurtarmış. Padişah da sözünde durarak kırk gün kırk gece süren güzel bir düğün ile kızı ile Keloğlan'ı evlendirmiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.